Gönüllülük, başka insanlara olan farkındalığı, duyarlılığı, anlayış ve hoşgörüyü artırır. Hayatı farklı algılamayı öğretir mi? İnsanlar dünyaya bu gözleriyle bakıyorlar. İnsanlar dünyayı bu kulaklarıyla dinliyorlar ve insanlar yaşamla ilgili projelerinin hepsini akıllarıyla yapıyorlar. Ne bu gözle, ne bu kulakla, ne bu akılla gerçeklere ulaşabilmemiz çok zordur. Farkındalığımızı artırabilmek için mutlaka gönül gözümüzü bunlara katmamız gerekir ve bunlarla gönül gözümüzü birleştirmemiz gerekir. Gönül gözümüzü kattığımız zaman da gönüllülüğün ne kadar yüce olduğunu görürüz ve gönüllülükte başarı ve mutluluk yollarını açmış oluruz.